Bir şey aldım yani.
Tamam, ka kaldron mu aldın?
O ne amına koyayım?
Kazan.
Gel.
Yani Türkçesine kazan.
Ananı.
Bir kazan hemen.
Murat.
Abi kanat değiştirin artık. Çok
Ya. Ya.
Yine uzak köşeye.
Abi sen bence kavga etmiyorsun, TikTok izliyorsun amına koyayım, o ses ne?
Osman abi video çekiyor lan amına koyayım.
Aldırmıyor gönül, başucumda yalanlar, bırakmıyor hatıralar.
Peki.
Lan amına kodumun piçi.
Parayı neden koymadın?
Lan ne koyacağım parayı? Parayı koydum, taradınız bize.
Parayı hemen yerine koy. Yoksa bir dahaki amcanın taşakları olur.
Parayı- O bu adamın derdi ne amına koyayım? Manyak mısın sen birader?
Amcanın kıvranışlarını dinle. Aaaa, Cem! Cem! Cem!
Salak kanka salak ya.
Não, meu amor, você não errou, não. Você fez com seu coração. Mas às vezes o coração engana.
Oo geldi.
Neredesin oğlum?
Abi bir dakika. Sağ sol oyuncak aldım gel.
Gel karşıya geri gidelim ya.
Koş.
Düşüyordum ha.
Bir dakika dur bir. Oh. Oh.
Galiba bir boğazımı sıkmış gibi amına koyayım.
Hey hey hey.
Hey. Bitir onu.
Gaz sandım, frene bastım. Allah çarpsın. İki elle sürüyorsan
Oğlum arabada vites atıyorum, motor rahatlamıyor. Sadece diye ses geliyor ya.
Abi biz niye e, <laughs> ananı sikeyim.
Ay. Hello, I'm Miles Morales. I'm one and only Spider-Man in this earth. What's up, danger?
Kaledeyim. Ama içi.
Başladım.
Zgoç, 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 Zgoç sen alın.
Son bir mermi daha yersem.
Çok silecek. Tamam tamam dur sakin ol önce.
Harbi sik.
Ben onu korkutacağım, tamam mı?
Bir tanesi çok acıkmış ya. Ha baba baba.
Hangisi?
Ölecek am. Yalan şundan.
Bu mu?
<laughs> Abi tavuk etimiz var.
Evet bu iki.
Gel buraya bu iki kişiyi daha sik.
Ben Cho'Gath'e kayıt atıyordum. Bram bana döndü anasını siktiğimin evladı. Seni mi sikeyim illa? Ha? Orospunun
Hemen lazım. Başladıysan devam ettireceksin değil mi?
Başladıysan devam ettireceksin.
Cem lütfen.
Erkek adamsın sen.
Cem lütfen dediğim pozisyona bak.
İzliyorlarmış
Zekalı.
Ölecekti bu arada. Buğra. Ölecekti.
Bura bura.
Dayadım. Dayadım.
Tutuyor demek ki araba.
Ulan o çocuğun trip attığı şeye bak ne de... Kafası. Hay ananı. Balık gibi başladım.
Öptürürler öyle öptürürler.
And I'm with all of the dogs. We got Peke. Even that corner in the car.
I'm already the Champions League.
I'm only in the Champions League. It's on me if I stand on street.
Daha rahat oluyor buradan.
Hızlı içeri tekte.
Bir baksanıza şuradan baksana, merdivenden bak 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 karşıya bak. Gel gel gel.
O bacın var ya, o bacının mezarına eşiğim, araba kazasında ölen bacının.
O.
Oğlum çok kötü laflar ediyor dayı, bu ayıp ya.
<laughs> Üzüldüm.
Özür dilerim lan, bir daha demem valla. Yok ya. Ya!
Babaycı.
Usta seçkin oldum be. Oranın anasını sikeceğim, ben geldim. Ben geldim, oyna oraya. Oranın amına koyacağım. Gel. Tak bu bir. Oğlum ben niye bu kadar düşük levelim? Geber.